Arkadaşlar merhabalar. PVC kaynak makinesi ile ilgili küçük bir bilgilendirme yapayım dedim. Bu PVC kaynak makinesi arkadaşlar özellikle plastiklerin kaynağında çok kullanılan bir yöntem. Artık bu yöntem bayağı bir yaygınlaştı Türkiye'de de. Ben de bunu videolardan görmüştüm. Çok hoşuma gitmişti. Acaba cidden iş görür mü görmez mi kaygısıyla yine de temin ettim, aldım. Alalı bayağı bir zaman geçti ve denemeler yaptım. Bayağıdan beri de kullanıyorum. Yani çok uzun zaman geçmedi ama bir ay falan oldu aşağı yukarı. Bu arada kullanımlar yaptım. Herhangi bir sıkıntı görmedim. Gayet de hatta hoşuma gitti. Gördüğünüz gibi mesela kullanımdan bir tanesini göstereyim şöyle arkadaşlar. Mesela şu bizim şöyle gördüğünüz gibi sebzelik, özellikle bir maydanoz, marul gibi daha ona benzer sebzelerin kurutmalığı, yani suyunu alma sepeti. Bu kırılmıştır arkadaşlar sapından. Aldığım zaman ilk uygulamam bunda oldu. Bakın mesela şu anda bu bir 70-80 lira aşağı yukarı, bir belki daha fazla, şu anda belki 100 liralık bir malzeme. Kulpundan dolayı kullanamıyorduk. Hemen ilk uygulamayı bunda yaptım PVC kaynakla. Şöyle gösterelim. Gayet de arkadaşlar başarılı oldu. Hatta şimdi eşim bunu kullanıyor. Hatta bulaşık makinesi falan attı çıktı. Herhangi bir sıkıntı olmadı. Gördüğünüz gibi herhangi bir esneme, herhangi bir kırılma da olmadı. Gayet kullanılır bir halde şu an devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar şunu bir kenara bırakayım. Şimdi arkadaşlar metremde bir tane kullanmış olduğum metrem vardı plastik. Bu da kırılmıştı. Bunu aslında kaynatacaktım. Bu vesilede bu kaynak makinesini kullanayım. En azından merak edenlere de bir yol göstersin diye bu videoyu çekeyim dedim. Zaten bunu kaynatmak için getirmiştim. Bunu en azından kaynatırken de videosunu çekelim dedik. Şimdi arkadaşlar şöyle makinemizin değerlerini de şöyle yakından gösterelim. Makinemiz gördüğünüz gibi 70 watt gücünde. Bunların 50 wattları da var. Onlar da iş görüyor. Ben biraz daha 70 watt güçlü olsun diye aldım. Alırken de arkadaşlar bunların özellikle köşelere, diplere, farklı yerlere atacağınız teller de farklı farklı. 0,6 milim ve 0,8 milim olan tel modelleri var. Tabi kullanacağınız plastik çok ince ise 0,6 milimliği tercih etmelisiniz. Eğer bunun gibi kullanacağınız plastik kalınsa o zaman 0,8 milimliği kaynatıp gömme yapmalısınız plastiğe. Bunların dediğim gibi bir de 6 milimlik ve 8 milimlik olan tellerin bir çeşidi yok arkadaşlar. Farklı farklı versiyonlarına göre çeşitli tellerin çeşitleri var. Yani düz zeminde yapacağınız kaynak için tel ayrı. Ayrıca köşe yerlerinde yapacağınız herhangi bir plastik köşesi varsa oraya uygulayacağınız telin şekli farklı. Yani 4 çeşit tel çeşidi var arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olayım. Hatta şöyle bir gösterebilirsem de hızlıca merak edenlere tel çeşitlerini arkadaşlar göstereyim. 0,6 milim değil de 0,8'den göstersek daha iyi olacak ama bakalım elimize ne gelecek.
Şöyle arkadaşlar 4 çeşit tel çeşidini hemen göstereyim. Merak edenler de görmüş olsunlar. Tabi bu makine yanında arkadaşlar bunun hepsi gelmiyor. Sadece kullanımlık için birkaç numune geliyor. Şöyle arkadaşlar gösterelim. Bakın köşe. Şunu hatta şuraya koyalım. Yakın zoom yaparız olmazsa. Teker teker telleri çıkarayım ben. Kaynak şeylerimizi, tellerimizi. Şöyle arkadaşlar ben koyayım. En azından görülsün diye. Evet. Arkadaşlar bunlar dediğim gibi yanında numune gönderiliyor. Fakat ben biraz fazla aldım. Bir daha bir daha çünkü telle uğraşmayayım diye. Almışken çok alayım bir daha en azından, çünkü çok kullanacağımı biliyorum arkadaşlar bunu ben. Çok işime yarayacağını biliyorum. Çünkü çok lazım oldu daha önceleri. Bir daha bir daha uğraşmayayım diye telleri bol aldım. Bir daha böyle sorunum olmasın, tel sorunum olmasın diye. Arkadaşlar 4 çeşit dediğim gibi tel. Bu da 0,6 milim. Bunun 0,8 de var. Dediğim gibi bu aslında iki çeşit telimiz var. 0,6 milim ve ölçü olarak söylüyorum. 0,6 milim ve 0,8 milim. Ama ikisinde de 4 çeşit telimiz var arkadaşlar. Şu gördüğümüz 4 çeşit tel var. Bunları kullanıyoruz. Tabii yapacağımız yere göre kullanıyoruz. Köşesine göre, düz zeminine göre, yani ona göre kendiniz ayarlıyorsunuz. Arkadaşlar bu özellikle PVC kaynak makinesi neden önemli? Plastiğin kullanıldığı her yerde kullanabiliyorsunuz. Mesela kullanabiliyorsunuz. Buna bir örnek vereyim. Mesela araba farınızın kulağı kırıldı diyelim ki vidaladığınız kulaklar var biliyorsunuz. Onlarda lambaların, ön lambaların kulakları var. Diyelim ki onun kulağı kırıldı. Şu an bir lamba mesela iyi bir arabaysa, eğer son model bir arabaysa 10, 15 belki 30 bin lira farlar bile var. Bir kulağını kulağı yüzünden çöpe atmaktansa bununla direktmen kullanabiliyorsunuz. Veyahut da benim kullandığım orta halli bir araba var mesela. Kendi bütçeme göre aldığım bir araba var. Onların da farları çok ucuz değil arkadaşlar. Neden baksanız 500-600 TL bir farın fiyatı. Belki şu an 1000 lira olmuştur. Onların da mesela kulakları ya da ona benzer başka aksamlar kırıldığında, kaportada ön tamponda mesela yarılmalar olduğunda onları birleştirmek için de kullanabilirsiniz. Fardaki kulak kırıldığında onu da birleştirmek için kullanabilirsiniz. Yani plastikle ilgili aklınıza gelen her yerde kullanabilirsiniz. Bir malzeme diyelim ki motor testereniz var, onun kapağı kırıldı. Onun kapağını monte etmek için tekrar kullanabilirsiniz. Onu atmazsınız. Yani plastiğin bulunduğu her yerde, kabaca onu anlatmak istiyorum. Her yerde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir kaynak. Alırken biraz tereddütlüydüm. Acaba işimi görer mi, görür mü diye. Ama denemeler yaptım. Dediğim gibi uygulamalar yaptım ve cidden gayet memnun kaldım arkadaşlar. Şimdi hızlıca bu kadar söze artık sözümüzü uzatmayalım, bitirelim. Ve şimdi metremizi arkadaşlar kaynatmaya başlayalım. Şimdi arkadaşlar metremizin hem buradan hem de tersinden kaynak yapacağım ki sağlam olsun. Çünkü gördüğünüz gibi bayağı bir kalın bir plastik. Mukavemeti yüksek olması için hem bu yüzden hem de diğer yüzden kaynaklamalar yapacağım. Şimdi örnek olarak hemen gösterelim.
Bakın zaten siz görürsünüz bunun köşeye atılıp atılmayacağını anlarsınız. Gördüğünüz gibi bu köşe kaynak buraya atılmaz arkadaşlar. Çok ters kalır. O yüzden bunun köşe olduğunu hemen anlayabilirsiniz. Bakın şu zikzak olan model gayet atılabilir bir model. İkincisi de arkadaşlar düz zeminler için bahsediyorum. İkincisi de gördüğünüz gibi şu telimiz gayet buralara atılabilir arkadaşlar. Bu ikisini çok rahat bir şekilde atabiliriz. Ama ben kıvrımı çok hoşuma gittiği için şu kıvrımlar daha mukavemeti yüksek olduğu için bunu tercih ediyorum. Bunun 0,8 milimi olanı alayım yanıma ve bundan buraya bol bol atalım arkadaşlar. İşlerimizi halledelim. Evet. Fişimizi takalım. Arkadaşlar bu arada güzel bir şey daha var. Bu şimdi göreceksiniz. Herhangi bir şekilde dıştan ısınma yapmıyor. Ne kadar kullanırsanız kullanın eliniz buraya değdiği zaman yanma yapmıyor arkadaşlar. Sadece telin kendisini ısıtıyor. Tetiğe bastığınız zaman hemen ısıtma yapıyor. Yani burayı dediğim gibi buradan yapmıyor. Teli ısıtıyor. Tetiğe basmazsanız ısıtma yapmıyor. Şimdi hemen gösterelim uygulamasını. Şöyle yakından da gösterelim. İki tane deliğimiz var. Monte ediyoruz ve tetiğe basıyoruz ve anında ısınıyor arkadaşlar. Burada ben şunu tam sabitlemem lazım. Çünkü ilk kaynak çok önemli. Düzgün yerden arkadaşlar yapmamız lazım ki kaymasın. Bir dakika arkadaşlar, bunu bir yandan bir elde yaparak bir yanda sabitlemem lazım. Çünkü metre olduğu için arkadaşlar ölçüler bizim için önemli. Hatta bir dış yüzeyden bir tane alsam daha iyi olacak. Aynen, en azından sıfırını görmüş olurum. Evet arkadaşlar, şu an sıfırda tetiğe bastım. Anında ısınıyor. Ve şimdi arkadaşlar çalışmadı. Çünkü benim şu fiş bozuktu. Yanlış yere takmışım. Hemen diğer tarafa takalım. Benim şu iki tane prizde bozukluk var. Evet, şu an daha yeni lambası yandı. Şu arkadaşlar ikisi bozuk. Onu bir ara elden geçirmem lazım. Ben de diyorum niye çalışmadı? Evet. Şimdi hemen arkadaşlar tekrar geri sabitleyelim. Aynı hizada olması çok önemli. Evet, şu arkadaşlar şu an göstereyim bakın. Tutuyorum. Herhangi bir ısınma yok. Şimdi tetiğe bastığım anda tel ısınacak ve direktmen kaynak işine başlayacak arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Hemen anında eridi ve içine kadar gitti. Bu biraz kalın olduğu için biraz daha derine atabilirim arkadaşlar. Çift yüzeyli atacağım için biraz daha gömebilirim. Çünkü şeyimiz, plastiğimiz gayet kalın arkadaşlar. Şimdi bu köşeden de bir tane atalım, birleştirelim.
Biraz gömelim arkadaşlar bunu. Aynen. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet hızlı ve seri yapıyor. Metremizin şu kısmını atmayı düşünmüyordum ama metrem gayet kullanışlı olduğu için çok sorun etmeyeceğim. Oraya da bir tane atmak istiyorum. Çünkü hem bu yüzden hem diğer yüzden atmalıyım ki metremiz esnediği zaman kırılmasın arkadaşlar. Şuraya bir tane daha atalım. Evet. Şimdi arkadaşlar çevireceğim. Ters yüzden de biraz atalım. Ona göre bakalım mukavemeti nasıl olacak. Ama çevirmeden önce penseyle arkadaşlar bunları kesmem lazım. Çünkü engel olmasın diye. O yüzden çevirmeden önce birkaç tane daha atayım ki en azından bu yüzeyin şeyi hallolmuş olsun. Evet arkadaşlar, buraya bir tane atmak zorundayım. Bir de şu köşeye atarsam arkadaşlar gayet iyi olacaktır bu taraf. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tetiğe basmanız yeterli oluyor hemen telin ısınması için. Şimdi arkadaşlar şunu bir kaldırayım şöyle. Şu anda bile gördüğünüz gibi tuttu. Ama işte ağır ve geniş olmasından dolayı şuradan da kaynatmamız lazım. Çünkü bakın arada hafiften bir açılmalar, esnemeler oluyor. Bu yüzden de arkadaşlar atarsak tamamen esnemeyi kesecektir. Şimdi ben bir pense getireyim. Yan keski ya da güzelce şunları bir keselim. Sonra diğer yüzeye devam edelim. Arkadaşlar şimdi burayı şununla ilgili biraz bir bilgi daha vereyim. Biz bunu keserken teller hızlı bir şekilde sağa sola fırlıyor. O yüzden gözlük kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü başıma geldiği için söyleyeyim. Ben genelde elimi üstüne koyuyorum arkadaşlar. En azından buraya düşsün diye tel. Çünkü tel fırlayıp gidiyor kestiğimiz zaman. Evet. Şöyle bir ilkini göstereyim şöyle yandan. Gördüğünüz sanırsam. Bakın fırladı. Elime çarptığı için herhangi bir şekilde başka bir yere gitmedi. Eğer karşınızda biri varsa ya da sizin kendi yüzünüze gelebilir. Yüzünüze gelebilir. O yüzden arkadaşlar mümkün olduğunca bunu keserken kendinizi koruma altına alın. Çünkü gözünüze, Allah korusun, gözünüze gelebilir. Ya da karşıdakinin gözüne gelebilir. Gördüğünüz gibi fırlıyor bu şekilde. Ben şimdi arkadaşlar bunu hızlıca keseyim. Mümkün olduğunca arkadaşlar en dipten kesmeye çalışıyorum. Eğer uzun kalırsa da en sonunda bir E ile tekrar üzerinden hafiften bir törpüleme yapıyorum arkadaşlar.
Şöyle göstereyim yandan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ufak ufak çentikler dışarıda kalıyor. Bunları en son E ile arkadaşlar üzerinden geçiyorum. Umarım görülüyordur. Evet, şimdi çeviriyorum. Kaynağıma kaldığım yerden devam ediyorum arkadaşlar. Şu şekilde birleştirip. En azından arkadaşlar şu metre mesela şu anda 300-400 lira yenisi. Belki daha da fazladır. En azından tekrar malzemenizi yeni tekrar para vermeden uzun süre kullanmış oluyorsunuz. Yani hemen atmıyorsunuz bir yere. Bunun da arkadaşlar fiyatı piyasada genellikle 500-550 civarında. Tellerle birlikte toplam bana maliyeti 809 civarında oldu. Çünkü ben çok tel aldım, bir daha bir daha almayayım diye. 800-900 TL'yi mesela sadece bunu tamir ederek arkadaşlar 300-400 lirasını amorti etmiş oluyorsunuz. Bakın şunu tamir ettim. Aşağı yukarı 80-90-100 lirasını tekrar kazanmış oluyorsunuz. Yani 3-4 kere bir yaptığınız bir işte kendi parasını amorti etmiş olursunuz. Ama eğer yaptığınız şey farsa, farlar biliyorsunuz çok pahalı. Zaten 500 liraya aldığınız zaman bir far, kendi arabanızın durumuna göre far tamir ettiğinizde arabanızın farı kaç liraysa dünden zaten kâra girmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Şimdi baskılıyorum tam otursun diye ve hemen buraya kaynağımızı yapıyoruz arkadaşlar. Bunu da biraz bayağı bir gömeceğim. Aynen bayağı bir gömdüm arkadaşlar. Metal gözükmüyor. En azından mukavemeti dirençli olsun. Şu köşeleri atalım arkadaşlar. Şöyle bir basalım düğmeye. Bakın aslında çok güzel de bir ledi var arkadaşlar. Fark ediyor musunuz bilmiyorum. Ben tetiğe bastığım anda led de yanıyor. Yani yapacağınız yerde rahatça gözüküyor. Bakın LED'i görüyorsunuz sanırsam. Tetiğe bastığım anda led de yanıyor arkadaşlar. Yani çok güzel düşünülmüş. Bence çok akıllı tasarlanmış bir cihaz. Özellikle PVC kaynak konusunda evlerin bile olmazsa olmaz kullanılacak bir alet olarak düşünüyorum. Çünkü şu ana kadar ben dediğim gibi birkaç tane evde kullandığımız mutfak eşyasını dahi kurtardım arkadaşlar. Evet, devam edelim. Şimdi sıra sıra arkadaşlar atalım. Şu köşede atalım bir tane. Tetiğe basalım. Evet. Biraz daha arkadaşlar gömebilirim. Arkadaşlar tekrar biraz daha ısıtıp gömmek istiyorum. O yüzden tam şeye denk geçmesini istiyorum. Evet. Tetiğe basıyorum. Biraz daha gömmem lazım çünkü arkadaşlar çok kalın malzeme olduğu için. Evet.
Arkadaşlar dışarıda da çok güzel bir yağmur var. Gök gürültülü. Belki size de geliyordur. Bakın arkadaşlar o kadar kullandım. Herhangi bir şekilde bir ısınma yok. Bu çok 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 güzel bir şey bu. Dediğim gibi YouTube'da bunu kullanan, bu ürün hakkında bilgi veren arkadaşlar vardı. Ben de onlar vesilesiyle tanışmış oldum bu makineyle. En azından onların paylaşması bizim böyle bir cihazı görmemizi ve tanımamızı sağladı arkadaşlar. Onlara da teşekkür ediyoruz. O yüzden arkadaşlar yapılan, alınan bir ürünle ilgili video paylaşmak çok önemli. Özellikle bu zamanda insan böyle bir ürün belki bilmeyebilir ama denk gelmesi en azından bu ürün hakkında bilgi sahibi olmasına sebep olur. Bence o yüzden bu tür paylaşımlar ben çok önemsiyorum. Çok güzel, çok güzel ve faydalı oluyor arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim. Esneme gördüğünüz gibi bakın. Esneme gördüğünüz gibi bayağı gitti. Tabii çok kuvvet uygularsanız tabii kırılır arkadaşlar. Çünkü çok uzun bir malzeme. Kuvvet uyguladığınız anda kırılacaktır. Ama metrenin bir kuvvetle ilgili herhangi bir işi olmadığı için şöyle göstereyim. Bakın herhangi bir şekilde esneme yok. Zaten benim için ideal olan şey arkadaşlar bu. Yani ben şimdi burayı kestiğim zaman bu telleri zımparaladığım zaman ben zaten buna sadece tutup ölçüp ölçüm alıyorum arkadaşlar. Başka bir şey yapmıyorum. Yani herhangi bir şekilde bükmeme ya da kuvvet uygulamam gerektiren bir şey yok. O yüzden kuvvet uygulanmayacak olan bir sistem olduğundan benim için hayli hayli işimi görüyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Hatta şu köşelere de şu bakın uygun olacak olan şey de budur. Bakın burada gördüğünüz gibi bu tellerin çeşitlerinin olması bundan dolayı. Bu da şuraya atılabilir. Daha da iyi olur. Çift taraflı. Hatta atayım ben hızlıca. Dediğim gibi arkadaşlar 4 çeşit tel var. Ve bu 4 çeşit tel şöyle yakından gösterelim. Şuraya burası için çok gayet ideal arkadaşlar. Bayağı bir derine gitmesini istiyorum. Evet, derine bayağı gitti ve bıraktım. Bir de arkadaşlar tersinden atalım. Aynı şekilde. Evet, şu telde arkadaşlar.
Evet. Son kez arkadaşlar buraya atalım. Buraya attık zaten. Diğer tarafa atalım. Ve işlemimizi arkadaşlar bitirelim. Dediğim gibi buralara bayağı bir gömeceğim. Bayağı bir derine gitsin arkadaşlar. Sağlamca tutsun diye. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar işlemimiz tamam. Gördüğünüz gibi 300-400 lira, belki 500 lira olan şu an metremizi bir kaynakla, kaynak yöntemiyle, PVC kaynak yöntemiyle tekrar ürünümüzü kullanılır hale arkadaşlar getirdik. Bakın gayet esneme yapmıyor. Gayet güzel. En azından bu ürünü kurtarmış olduk. Evet arkadaşlar, umarım faydalı bir bilgilendirme videosu olmuştur. Dediğim gibi bu videoların amacı en azından insanlara ben nasıl bir video izleyip kendime bir yol çiziyorsam umarım biz de bu videoları çekerek insanlara bir faydalı olan bir şey yapmış oluruz. Niyetimiz o arkadaşlar. Umarım faydalı bir bilgilendirme olmuştur. Herkese hayırlı günler, kolay gelsin arkadaşlar.